En son çöpe ne attınız? Her gün hiç farkında bile olmadan çıkardığımız atıklar. Ne kadar çok değil mi? Birçoğunun doğada çözünmesi için çok uzun yılların geçmesi gerekiyor. Üstelik bu sırada suyu ve toprağı kirleten atıklar buralarda yaşayan canlılara ve onların yuvalarına da zarar veriyor. Doğaya, tüm canlılara ve gezegenimize yapacağımız en büyük iyilik atıklarımızı azaltmak olabilir. Atıklarımızı nasıl azaltabiliriz? Yanıtı çok basit. beş D ile sıfır atık. Düşünün, gerekli değilse tüketmeyin. Daha az tüketin. Değerlendirin, yeniden kullanın. Değiştirin, farklı bir amaç için kullanın. Atıklar çöp kutusu yerine tabii ki geri dönüşüm kutularına. Peki geri dönüşüm kutularına attığımız atıklar nereye gidiyor? İşte hepsi burada. Cam, plastik ve metal atıklar. Önce atıkların hepsi ayıklanarak temizleniyor. Renklerine ve içerisindeki maddelere göre ayrıştırılıyor. Küçük parçalara ayrılıyor. Yüksek sıcaklıkta eritiliyor. Ve yepyeni cam, plastik, metal eşyalar burada. Peki kağıtlar, kartonlar, karton içecek kutuları nerede? Onlar da burada. Biliyor musunuz? Bunlar sadece bir kağıt atık değil. Bu bir masa olabilir, bu bir sıra, bu bir kağıt havlu, bu bir palet. Peki içtiğimiz içeceklerin karton kutusu bir masaya nasıl dönüşüyor olabilir? Hemen anlatalım. Karton içecek kutularının içinde kağıdın yanı sıra sütün ya da meyve suyunun bozulmasını önleyen farklı katmanlar var. Buralardaki maddelerin her biri ayrıştırılarak yeniden kullanılabilir. Evet, onlar sadece kağıt değil. Gelin daha yakından bakalım. Karton içecek kutuları da diğer atıklar gibi önce türlerine göre ayrıştırılıyor ve daha az yer kaplaması için sıkıştırılıyor. İçerisindeki farklı maddelerin birbirinden ayrılması için kutular bir makinede suyla karıştırılıyor. Miksere benzeyen bu makinede karton içecek kutusundaki yüksek kaliteli kağıt lifleri kutunun diğer katmanlarından ayrıştırılıyor. İşte bu güçlü kağıt hamuru birçok dayanıklı ürüne dönüştürülüyor. Alüminyum ve diğer katmanlarsa yine temizlendikten sonra ısıtılıp eritilerek önce spagettiye benzeyen uzun ipler, sonra da granüller halinde şekillendiriliyor. Daha sonra ya yeni ürünlere dönüşüyor ya da farklı fabrikalarda değerlendirilmek üzere yola çıkıyor. Artık biliyorsunuz, bu boş bir karton içecek kutusu atığı değil. Siz de geri dönüşüm kutularının üzerindeki işaretlere dikkatlice bakın ve atıklarınızı doğru geri dönüşüm kutularına atın. Daha çok karton içecek kutusunu birlikte geri dönüştürelim. Daha çok dönüştürelim, doğa kazansın.